Merhabalar herkese. Bugün kurumsalmedya.com'un 5. yayınını yapacağız ve bugün sürdürülebilirliği konuşacağız ve konuğumuz Cemil Alpay Sünnetçi, 3pmetrics firmasından. Hoş geldiniz Cemil Bey.
Merhabalar, hoş bulduk Kerem Bey.
3P Metrics'i çok yakından takip ediyoruz. Ben de 3P Metrics'le çok kıymetli alanlarda iş geliştirme noktasında da bulundum. Firma gerçekten çok kıymetli çalışmalar yapıyor ve bu konuyu sürdürülebilirlik ve bu sürdürülebilirliğin gereklilikleri, yapılması gerekli olan şeyler, raporlamalar, bu konuda çok başarılı bir yazılımı da var. Çok güzel çözümler de sunuyorsunuz. Ben bunları kurumsalmedya.com'un izleyicilerinin de bilgilenmesini, haberdar olmasını istediğim için bugün çok kıymetli vaktinizi bize ayırdınız. Teşekkür ediyoruz. Sizi davet ettim, kırmadınız, geldiniz. Bunları konuşmak istiyoruz. Öncelikli olarak hem biraz kendinizden hem 3P Metrics'ten bahsederseniz çok mutlu olurum.
Öncelikle teşekkür ederim davetiniz için. Benim için de büyük bir keyif. Kendimden bahsetmem gerekirse yaklaşık 20 yıldır, belki 20 yılı biraz daha geçmiş olabilir, bir girişimcilik serüvenim var aslına bakarsanız. İlk şirketimi 19 yaşındayken kurdum ben üniversitedeyken. O günden beri sürekli yeni fikirlerin peşinde yazılım tarafıyla bulunuyorum diyebilirim. IT kökenli bir insanım. Yazılımcı olarak başladım diyebilirim. Son 4 yıldır da aslında 3P Metrics'le uğraşıyoruz. Yaklaşık 3 yıl önce şirketimizi ortağım Mert Güler'le beraber kurduk. Şu anda da 300 civarında şirketin sürdürülebilirlikle ilgili bir takım ihtiyaçlarını geliştirdiğimiz platform aracılığıyla çözüyoruz. Sürdürülebilirlik hizmetlerini daha analitik bir platformda, daha hızlı tepki alabileceğiniz, raporlarınızı hızlı oluşturabileceğiniz, aksiyonlarınızı daha erken alabileceğiniz bir aslında platform yarattık ve onu sürekli geliştirmeye devam ediyoruz şu anda.
Evet, harika. 3P Metrics'in aslında geliştirmiş olduğunuz bu platformla gerek KOBİ'lere, gerek üretim ve sanayicilere sağladığı avantajlar ve bunlarla ilgili hani neler yapıyorsunuz, neler sağlıyorsunuz, bunları konuşmak istiyorum ama öncesinde bir sürdürülebilirlikle alakalı bir tanımlamak lazım. Nedir bu sürdürülebilirlik? Bizim ülkemizi ve hangi sektörleri ne kadar ilgilendiriyor? Buraya değinebilirsek sonra sizin platformu ben özellikle çok kıymetli bulduğum için onu da anlatmanızı istirham edeceğim.
Aslında sürdürülebilirliği 3P Metrics'in adından anlatabiliriz. Çok da hoşuma gider. Bizim ismimiz, yani 3P ismi aslında sürdürülebilirliğin 3 sac ayağı denen yerden geliyor. Bu People, Planet, Profit. Yani gezegen, insan ve karlılık. Bu üçünün kesişmediği bir noktada sürdürülebilirlikten bahsedemeyiz diyor aslına bakarsanız teori. Dolayısıyla bunu böyle sadece bir çevreyle ilgili bir şeymiş gibi algılamak ya eksik kalır. Yanlış demeyelim ama eksik kalır. Aynı zamanda insan tarafıyla ilgili önemli bir durum söz konusu. Tabii ki bir de işletmenin, yani biz şirketler açısından sürdürülebilirliğe baktığımızda tabii ki işletmenin de hayatına devam edebiliyor olması, yani hala bir kar üretebiliyor olması gerekiyor ki o işletme orada bulunduğu yerde kalmaya devam etsin. Aslında kısaltmak gerekirse şöyle diyelim, işletmenin finansal sürdürülebilirliğinin yanında çevreye verdiği etkiyi de minimize ederek kendi paydaşları, bu paydaşları ortak olabilir, çalışanlar olabilir, çalışanların aileleri olabilir, bulunduğu bölgedeki diğer insanlar olabilir. Lokasyon anlamında söylüyorum bunu. Etkileşime girdiği bütün bu ekosistemle uyumlu bir şekilde hiçbirisinin kaynağına veya yaşam imkanına zarar vermeden, olumsuz etki göstermeden ömrünü uzatabileceği, yıllar boyunca işletmeye devam edebileceği bir teoriden bahsediyoruz aslına bakarsanız. Buna ham madde tedariğini de koyabilirsiniz. Çalışan insan kaynağını da koyabilirsiniz. İnsan kaynağının devamlılığını ya da çok basit bir şekilde müşterilerinizin devamlılığını da koyabilirsiniz. Genelde ülkemizde şirketler öncelikle müşteri, <laughs> onu öncelikliyorlar. Müşteri ve finansal karlılık. Ondan sonra diğerleri geliyor. Hatta bazı konuların gelmediğini de görebiliyoruz. Sürdürülebilirlik bütün bu saydıklarımız aslında işte ESG kavramı altında, Environment, Social and Governance kavramı altında aslında ele alıyor ve şirketin, işletmelerin diyelim daha doğrusu daha uzun yıllar boyunca hayatta kalmalarını sağlamaya çalışan bir mekanizma. Belki biraz da gerisine gelmek lazım. Yani ne oldu da sürdürülebilirlikten bahsediyoruz? Sürdürülebilirlik veya işte bizim 3P dediğimiz teori aslında biraz eski bir teori. O kadar böyle 5 yıllık, 10 yıllık bir şey değil ama sürdürülebilirlik dediğimiz kavram son birkaç senede ülkemizde popüler hale gelmeye başladı. Avrupa'da tabii ki daha eskisi var ama kabaca işte belki şu anlatacaklarım şimdi neden çevreyle daha fazla ilintili algılandığını ortaya koyacak. Paris İklim Anlaşması ile beraber başlayan, Avrupa'da uzun yıllardır devam eden aslında bir karbon emisyonu limiti var. Şirketlere Avrupa Birliği'nin verdiği karbon emisyonu hakları ve eğer bu haklarını aşarlarsa orada kurulmuş olan emisyon ticaret sisteminden ek hak aldıkları, yani dolayısıyla ek bir maliyete katlandıkları ya da bu haklarını doldurmadılarsa doldurmadıkları hakkı başkasına satabilecekleri bir sistem var.
Bu sistem uzun yıllardır Avrupa Birliği sınırları içerisinde çalışıyor. Fakat 2019 yılında Avrupa Birliği bir Yeşil Mutabakat diye bir yayın yaptı. Dedi ki ben dedi kendi sınırlarım içerisindeki işletmeleri kontrol ediyorum farklı regülasyonlarla. Fakat ben ithalatla aslına bakarsanız yani ithalat yapan bir bölgeyim. Daha çok sınırlarımın dışından çokça ihracat yapan bana ülkeler var. Ve onları kendi kanunlarımı regüle edemiyorum. Çünkü benim sınırlarım içerisinde değiller. Bu sebeple dedi ki Yeşil Mutabakat'la birlikte benim içeride çalıştırdığım emisyon ticaret sistemindeki kuralları ben bana mal ve hizmet satmak isteyen şirketlere de bir şekilde uygulayacağım. Nasıl uygulayacağım? Avrupalı şirketlere diyorum ki eğer Avrupa'ya getirdiğiniz, ithal ettiğiniz malların karbon ayak izleri benim burada belirlediğim limitlerin üzerindeyse aynı şekilde getirdiğiniz mallarla ilgili de burada bir vergilendirme söz konusu olacak. Buna tabii aslında vergi demek doğru değil. Ek maliyetlendirme diyelim buna da. Kısaca vergi diyelim. Vergi deyince daha çabuk anlıyoruz biz hemen konuya. Ve bu bizi neden etkiliyor bu konu? Madem Avrupalı şirketler ek vergiyle karşılaşacaklar, bize ne diye bir tepkiyle karşılaşıyoruz bazen. Türkiye ülkemiz üretiminin yarısına yakınını Avrupa Birliği ülkelerine yapıyor. Bazen biraz daha fazla, bazen biraz daha az. Dolayısıyla Avrupa'daki regülasyonlara uymakla yükümlüyüz. Uymazsak o taraftaki pazarı kaybetme riskiyle karşı karşıyayız. Kaybetmesek bile bu ek maliyet yaratmaya başlarsak müşterimize, onun tedarikçisi olarak bir noktada rekabet avantajını yitirip başka şekilde pazarı <laughs> kaybetme riskiyle karşı karşıyayız. Biz 3pmetrics'i kurduğumuz günden beri aslında bu hikayeyi anlatmaya çalışıyoruz. Bakın böyle regülasyonlar var. Bunlar Avrupa Birliği kaynaklı, sizin bir ihracatınız veya ihracat yapan bir şirketin tedarik zincirindeyseniz bunlarla karşılaşma ihtimaliniz çok yüksek. O yüzden hazırlık yapın diyorduk. Fakat şimdi yeni bir şey oldu. Temmuz ayında Türkiye'de de iklim kanunu çıktı, yasalaştı. Artık aynı Avrupa Birliği'nde olduğu gibi emisyon ticaret sistemi de Türkiye'de kurulacak önümüzdeki yıl. Ve belli bir emisyonun üstünde olan şirketlere denenmeye başlanacak. Şu anda da ya da daha fazla ilerlemeyeyim isterseniz. Burada şey yapayım, toparlayayım. Hani sürdürülebilirlik neydi? Niye bizi şu an ilgilendiriyor ve niye popüler oldu bu aralar? Belki kısa bir özet olmuştur diyor muyum?
Çok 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 güzel anlattınız. Gerçekten hani bu konuyu böyle net zihinlerde bu kadar anlaşılabilir durum şekilde anlatan pek fazla kaynak yok. Çünkü böyle çok teknik terimler, çok dolambaçlı, çok detaylı anlatmalarla insanların akılları karışabiliyor. Zihinler bu sefer farklı algılayabiliyor bu konuyu. Beni henüz ilgilendirmiyor galiba diyor ve bir kenara koyuyor. Henüz daha buna öncelik vermeyelim diye firmaların böyle bir şeyi olabiliyor. Şimdi burada kimi ilgilendiriyor? Kimler daha çok bu konunun muhatabı? Yani bir KOBİ ya da işte bir üretici, buradaki belirlenen sektörlerin dışında da olsa bile onun belki tedarik ettiği firmalar, onları da mı ilgilendiriyor? Hani buralara da bir değinmek lazım diye düşünüyorum ben.
Şimdi burada aslında çok güzel bir noktaya değindiniz. Kimi ilgilendiriyor, niye ilgilendiriyor? Biraz buradan bahsedelim. Şimdi pazarda bizim gördüğümüz çok ciddi bir bilgi kirliliği var. Bazen yapması gereken şirkete hayır sizin bir gerekliliğiniz yok yapmayın diyenlerle karşılaşıyoruz. Bazen de hiçbir yükümlülüğü olmamasına rağmen işte 2026 2 milyon dolar ceza gelecek size falan diye böyle korkutulan şirketlerle karşılaşıyoruz. Kabaca şöyle diyebiliriz. Şimdi Avrupa'daki yeşil mutabakat dediğimiz düzenleme enerji sektörü, çimento, demir çelik, alüminyum gibi sektörleri etkiliyor. Fakat bu sektörlerde olmamasına rağmen otomotiv, tekstil, kimya gibi sektörler bu tip çalışmaları fazlasıyla yapıyor. Hatta tekstil sektörü, Türkiye yakın zamana kadar çok iyi bir tekstil ülkesiydi. Büyük tekstil gruplarının zaten bir takım sorularına uzun yıllardır maruz kalıyorlar. Onlar adı karbon ayak izi olmasa da, adı SKDM olmasa da aslında şu an diğer şirketlerin yapmaya çalıştıklarını yapıyorlardı. Dolayısıyla onlara gidip bir şeyler anlatmak çok kolay. Onlar ne olduğunu çok iyi biliyorlar. Çünkü o düzenlemeleri yapmazlarsa tedarikçisi ondan mal almayı anında bırakıyor ve kimse bunu göze almak istemiyor. Şimdi dolayısıyla Avrupa tarafında aslında öyle bir şey başladı. Regülasyon başladı. Fakat bu regülasyonun haricinde de dediğim gibi otomotiv sektörü olsun, işte tekstil, kimya sektörü olsun, bunlar oldukça bu tip konulara önem veriyorlar. Ülkemize gelirsek siz diyelim ki otomotiv sektöründe bir parça üretiyorsunuz. Direkt otomotivin kendi parça, yani direksiyon olmak zorunda değil ürettiğiniz şey. Vida da üretiyor olabilirsiniz. Ya o vidayı belki de 50 farklı yere satıyorsunuz. Hiç önemli değil. Otomobil üreticisi kendi ürettiği aracın karbon ayak izini hesaplamak için tedarikçilerinden aldığı bütün ürünlere, parçalara, yarı mamullere vesaire falan gidip onların karbon ayak izi raporunu toplamak zorunda. Şimdi bu zincir zaten bizi sorumlu kılıyor burada. Şimdi atalım bir tane marka Ford'a diyelim ki biz Ford'un kullandığı bir parça veriyoruz. Hatta ürettiğimiz parçanın Ford'a gittiğinden haberimiz dahi olmasın. Türkiye'de bu tip üretici şirketler var, ara mamul toplayan şirketler var. Onlar alıyorlar, başka bir şeye çeviriyorlar ürünü vesaire.
Bu tedarik zincirinin bir yerindeysek bize bu regülasyonlar gelecek diyebiliriz. Bugün gelmemiştir, yarın gelecek ama bunu kanuni zorunluluktan doğmadığı için bunlar müşteri talebinden doğduğundan dolayı müşteriniz ne zaman isterse o zaman gelecek diyebiliriz. Şimdi müşteriniz istediği anda da bana bir sene ver ben bunları hazırlayayım deme şansımız pek olmuyor. Ben bunu artık şeye benzetiyorum. Yolda tavşanın gözüne far tutarsınız ve artık tavşan bir şey yapamayacak halde kalır ya. Maalesef ki öyle bir durumda kalıyor şirketler. Ki şimdi Türkiye'de de regülasyonun başladığını söyledik. İşte rekabetten geri kalma ihtimalinin çok yüksek olduğunu söyledik. Şirketlerin şunu yapması gerekiyordu. Hızlıca kendi durumlarını, envanterlerini, karbon ayak izinde veya sürdürülebilirlikte hangi durumda olduklarını fark edip mümkünse veya yapması gerekiyorsa karbon ayak izlerini aşağı çekebilecek yatırımları planlamaları, mümkünse o yatırımları yapmaya başlamaları gerekiyordu. Şu anda da çokça devlet tarafında da bu yatırımlar için destek var deyip bu sorunuzu da umarım yanıtlamışımdır deyip sözü size bırakayım.
Evet, çok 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 güzel oldu. Yani öncelikli olarak hazırlıklı olmak lazım bunlara. Peki bu hazırlıklı olmak için ilk önce kendi firmamızı yani çok iyi tanımamız lazım. Nerelerde, nerelere yatırım yaparak neleri değiştirmek, büyütmek ya da bununla ilgili nasıl önlemler almamız gerektiğini bilmemiz lazım.
Doğru.
Bunları yapabilmek için de öncelikli olarak bu hazırlıkları, çalışmaları yazılımlarla veya sizin çözümlerinizle raporlamak lazım bu firmalara, bu şeylere, düzenlemelere uygun olarak. Şimdi tabii siz yazılım olarak bunların hepsini raporlayabiliyorsunuz. Daha doğrusu platform olarak bunları hazırlayabiliyorsunuz. Ama bunların tabii bir maliyeti var. Şimdi bu maliyetleri de TÜBİTAK'ın çok büyük bir bölümü hibe olan bir şu an programı var. Biraz ona da değinelim isterseniz son olarak.
Doğru.
Onu da anlatalım ve siz bu programla birlikte neler yapabiliyorsunuz? Sizin buradaki konumunuz nedir? Bu programdaki akredite kurumlar arasında yer almış olmanız ve nasıl hizmetler sağlıyorsunuz firmalara? Buna bir değinelim. Ve ne gibi raporlar sağlayabiliyorsunuz? Bu hazırlıkların yapılması aşamasında bunları da konuşalım. Son olarak çok fazla da vaktinizi almadan bu şekilde tamamlayalım isterim.
Hı hı. Evet. Estağfurullah, rica ederim. Devlet tarafında aslına bakarsanız çokça teşvik var. Şimdi birkaç tanesinden bahsederiz. TÜBİTAK KOBİ'ler için en önemli teşvik diyebiliriz. Bunun haricinde bankalarda da çok güzel krediler, yatırım yapmak isteyenler için çok uygun finansman koşullarıyla aslında yeşil dönüşüm kredileri mevcut deyip TÜBİTAK tarafına geleyim. Şimdi az önce uzunca bahsettik ya, tedarik zincirinin en küçük halkasının dahi rapor verebiliyor olması gerekiyor. Yukarıdaki kocaman şirketin kendi raporlamasını tamamlayabilmesi için.
TÜBİTAK ve Dünya Bankası, aslında Dünya Bankası'nın bir finansmanıyla beraber TÜBİTAK'ın yürüttüğü bir yeşil mentörlük, 1831 Yeşil Dönüşüm diye bir aslında mentörlük programı var. Bu program çerçevesinde de TÜBİTAK bir takım yeşil mentör şirketler belirledi. 3pmetrics de onlardan bir tanesi. Kabaca şöyle söyleyebiliriz. KOBİ olan bir şirket eğer az önce bahsettiğimiz işte tedarik zincirlerinin bir yerinde barınıyorsa, bir yeşil dönüşüm ihtiyacı söz konusuysa aslında bu yeşil mentör şirketlere gidebiliyor, bize gelebiliyor. Bizimle beraber yapacağı yeşil dönüşüm çalışmalarının %90'ını yaklaşık 750 bin liraya kadar diyebilirim size, TÜBİTAK karşılıyor. Bu bir KOBİ için çok iyi bir bütçe bu çalışmaları yapabilmesi için. Yani geriye %10 gibi çok küçük bir rakam kalıyor. Emin olun hani bu yapılacak çalışmanın yanında devede kulak derler ya, çok küçük bir pay kalıyor ve şu anda aslına bakarsanız kamu KOBİ'leri bu dönüşüme adapte etmeye, hazırlamaya çalışıyor ki önümüzdeki dönemde emisyon ticaret sistemi çalışmaya başladığında, Türk şirketler de kendi raporlarını hazırlamaya başladığında kanuni zorunluluk olarak kendi tedarik zincirinden aslında kolayca veri alabilsin ya da zaten Avrupa'daki müşterilerine veri göndermeye ve gönderebilir hale gelebilsin, rekabette geri kalmasın diyebiliriz. Detayına girmemi ister misiniz? Biraz bilmiyorum TÜBİTAK tarafında ama
Evet, biraz daha böyle zihinlerde kalıcı olması açısından belki örneklerle de olabilir veya bir kısa detayda girebilirsek çok iyi olur.
tabii. Şöyle diyebiliriz, hani bu yeşil dönüşüm çalışmaları ne olabilir bir şirket için? Karbon ayak izi çalışması, kurumsal karbon ayak izi çalışması, işte ISO 14064 diye geçiyor bunun raporlama standardı ya da ürün karbon ayak izi çalışması, yani spesifik bir ürününüzün karbon ayak izini belirlemek için yapılması gereken çalışmalar veya su ayak izi ile ilgili çalışmalar, işte bir yeşil dönüşüm yol haritasının hazırlanması, yani aslında tam da bir fotoğrafınızın çekilmesi ve bir sonraki adıma neler yapabileceğinizin belirlenmesiyle ilgili çalışmalar, sürdürülebilirlik raporlama ile ilgili çalışmalar, enerji verimliliği ve benzeri gibi etüt çalışmaları falan aslına bakarsanız bu desteğin içerisine giriyor. Bir KOBİ de bu destekten 3 kere faydalanabiliyor. Şu anda her biri 280 bin lira civarında olan 3 kere destek alma şansına sahip. Açık söylemek gerekirse diğer devlet desteklerine göre çok daha kolay bir mekanizması var. Bir proje dosyası hazırlanıyor. Proje dosyasında aslında neden bu dönüşüme ihtiyaç olduğunuzu kabaca anlatıyoruz. TÜBİTAK'a gönderiyoruz. TÜBİTAK onayı verdiği anda bütçeniz onaylanıyor. Ondan sonra sadece %10'unu ödemekle yükümlüsünüz. Böyle geri ödemeler vesaireler falan diğer devlet desteklerine benzer uzun mekanizmalar yok. 6 ay içerisinde bu çalışmaları tamamlamakla yükümlüsünüz. 6 ay içinde tamamladıktan sonra bir sonuç dokümanıyla bütün projeyi kapatabiliyorsunuz ve Diğer, yani KOBİ olmayan şirketlerin oldukça yüksek rakamlar ödeyerek yapmak zorunda kaldıklarının çok küçük, bedavaya yakın diyebileceğimiz bir rakamdan şirketinize kazandırabiliyorsunuz. Bu disiplinleri içeride uygulayabiliyorsunuz.
Evet, bu gerçekten çok kıymetli. Ayrıca rekabette de firmalar için çok büyük bir avantaj. Rekabet edebilmeleri açısından hem globalde belki yerelde de. Bahsettiğiniz gibi biraz önce bankalarda da, bankalar nezdinde de işte kredi alabilmeleri veya farklı alanlarda da bu gibi raporların önemi çok büyük. Bunlar tabii detaylı konuşacağımız aslında konular. Ben bugün bir başlangıç olsun istedim ve hatta şu an Kurumsal Medya'nın YouTube kanalında Sürdürülebilirlik Sohbetleri diye bir başlık açıp bu ilk videosu olarak orada paylaşmak istiyorum. Sonrasında da bunun devamını birlikte getirmek istiyoruz. Sizin de müsait olduğunuz vakitlerde ve bu konuyla ilgili tüm detayları ara ara kısa videolarla izleyicilere, takipçilere aktarmamız gerekiyor. Bunu bir sorumluluk olarak yapmamız gerekiyor. Çünkü kurumsal medyanın hedef kitlesi olan firmalar, şirketler, üreticiler ve iş insanları bu konuyu doğru kaynaklardan öğrenmeleri gerektiğini düşünüyorum. Biraz önce bahsettiğiniz gibi çok bilgi kirliliği, kafa karışıklığına sebebiyet veriyor. Yapması gereken, öncelikli olarak bu işi hızlı bir şekilde çalışmaları yapması gereken, yatırımlarını yapması gereken firma bunu öteleyebiliyor veya yapma zorunluluğu öncelikli olmayanlar yanlış bilgilendirmeden dolayı bunu yapma gereği duyuyorlar. Yani buraları doğru bilgilendirmemiz lazım. Bu da bizim bir vazifemiz diye düşünüyorum.
Çok doğru söylüyorsunuz. Belki son kapatmadan şeyi ekleyebilirim. Hani kimin az önce saydıklarımızın dışında bir iki grup daha var Türkiye'de yapması gerekli olan. Bunlardan bir tanesi oteller. Otellerin şimdi şeyin unuttum, GSTC sertifikası almaları gerekiyor. Kültür Bakanlığı'nın birkaç yıl önce yayınladığı bir yönetmelikten, Sürdürülebilir Turizm Yönetmeliğinden kaynaklı olarak onların karbon ayak izi çalışmaları yapmaları gerekiyor otelleri. Yani turizmde bu gerçekten çok kıymetli ve kanuni bir dayanağı da var. Diğer taraftan geçtiğimiz yıl Kamu Gözetim Kurumu'nun düzenlemesiyle çıkan bir TSRS, Türkiye Sürdürülebilirlik Raporlama Standartları diye bir yeni bir düzenlememiz var diyeyim. Türkiye'deki bazı şirketlerin TSRS zorunlulukları var. Şu an TSRS de aslında bir geçiş dönemi. Geçiş dönemi tamamladıktan sonra daha çok şirketi zorunluluk içerisine alacak olan bir düzenleme diyelim. TSRS çalışması yapması gereken şirketlerin de Karbon ayak izi çalışması yapması zorunlu diyelim. Dediğiniz gibi böyle çok kafa karıştırmaya gerek yok ama olabildiğince üretim sektöründe olan, imalat sektöründe olan bir şirketin çok da gecikmeden bu konulara biraz ilgi duyması, biraz ilgilenmesi, biraz ucundan kurcalaması bence çok iyi olur. Hazır devlette de böyle güzel bir destek varken açık söylemek gerekirse bunu da kaçırmamak gerekir diye düşünüyorum.
Kesinlikle. Çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgiler için. Yakında bu programın devamı şeklinde ikinci, üçüncü bölümleri böyle devam ettirelim isterim.
Hı hı.
Onun planlamasını yapalım sizinle.
Memnuniyetle.
Şimdilik bu kadarla kısa bir bölüm yapmış olalım.
Hı hı.
Çok teşekkür ediyoruz. Kıymetli vaktinizi ayırdınız, geldiniz. Tekrar görüşmek üzere. Sağ olun.
Rica ederim.
Selamlar.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.